David kaleye şut!
Şimdi Ahmet ikinci gole gidiyor Beşiktaş. Ahmet ve gol! Brekati vuruyor ve gol ve gol ve gol ve gol! İşte gol!
Süper Lig'de 12. haftanın açılış maçı Antalyaspor'la Beşiktaş karşı karşıya geliyor. Myhre, siyah beyazların Norveçli kalecisi Baya sağ kanattan ceza sahasına iniyor. Tayfur kullandığı taç atışını. Ara pası Baya'dan. Beşiktaş'ın sonuç alamadığı bir başka ataktı. Nihat. Sertan topla buluştu. Nihat hareketli. Sertan'ın pası. Nihat ceza sahasında. Nihat ve top ağlarda gol. Maçta 8. dakika. İşte Sertan'ın şık pası, Nihat topu kontrol ediyor. Kaleci Adnan'ın altından filelere bıraktı ve 8. dakikada gelen bu golle Beşiktaş Antalyaspor karşısında 1-0 önde. Antalyaspor'un beraberlik çabası. Maçta 13. dakika Selahattin, Mustafa Gürsel ve top ağlarda durum 1-1. Adnan büyük sevinç içerisinde, Myhre son derece üzgün. İşte Antalyaspor'un beraberlik golü tekrar görüntüye geliyor. Myhre uzanıyor ama golü engelleyemedi. 1-1'den sonra Beşiktaş yine atakta. Dönen top İbrahim bırakıyor. Yasin avuta gidiyor top. Hüseyin Kalpar görüntüdeydi. Ronaldo'nun kafa vuruşu, kaleci Adnan. İbrahim maçın hakeminden sarı kart görüyor ve itirazlarını sürdüren teknik direktör Christoph Daum, Ünsal Çimen tarafından tribüne gönderiliyor. Antalyaspor'un atağı Atilla Birlik ve mükemmel bir refleks Müre'den. Görüntülerimiz karşılaşmanın ikinci yarısında. Stavrum direkten dışarı gidiyor top. Beşiktaş'ın şanssız olduğu bir an. Maçta 58. dakika. Stavrum çıkıyor sahneye ve durumu 2-1 yapıyor. İkinci yarıda Beşiktaş'ın kalesinde Fevzi var. Myhre sakatlığı yüksedince yerini Fevzi'ye bıraktı. İşte Stavrum'un golü tekrar görüntüde. Beşiktaş yine atakta. Sertan'ın pası. Stavrum ve bir kez daha topu filelerle buluşturuyor. 67. dakika. Beşiktaş 3, Antalyaspor 1. İşte Stavrum'un golü. Top. Antalyaspor serbest vuruş kullandı, Fevzi. İyi uzanıyor, gole izin vermedi. Yasin. Stavrum vuruşu kötü. Nuri kaleye uzak bir mesafe. Vuruşu avuta gidiyor top. Ve maçın sonucu Antalyaspor 1, Beşiktaş 4.